Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff iki oynayacağız. Bugün e, takımlı takım ölüm maçı oynayacağız arkadaşlar. Hadi oyuna geçelim. Şimdi başlamasını bekletmek istemiyorum size. Duraklatacağım. Evet arkadaşlar, girdi. Arkadaşlar adalet dağıtacağız bugün sizlerle. Girse. Evet arkadaşlar, başladı oyun. Şuradan adam gördük mü? Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Hop, yandan sıktı. Arkadaşlar şimdi oyun başladı. Hemen şuradan bizim taktiği biliyorsunuz. Şurada sanki bir adam gördüm. Şöyle arkadaşlar olmadı be. Arkadaşlar ah be. Evet arkadaşlar aldık. Şuradan bir kişi daha. Aldık arkadaşlar onu da. Hemen şuradan bence yukarıya çıkalım arkadaşlar. Burada bizi göremeyecekler. Şurada çömel arkadaşlar. Şuraya bir bakak. Ya da dalalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar öldük. Hemen bir pompalı pompalı alalım. Pompalı olmaz ya. Arkadaşlar bunun sesi güzel. Şuradan hemen gidelim. Evet, daha görmediler bizi. Şuradan biri gitti. Arkadan biri geldi.
Şuradan hemen arkadan gidersek. Şuradan biri doğdu, öldü, aldı beni ya. Pompala, herkes pompalıyor. Buradan şunu alalım. Allah Allah. Yavaş yavaş arkadaşlar. Ses çıkartmadan. Aldılar onu. Ah be, ben sıktım ya. Şuradan o zaman biz de şey alak. Böyle önüme gelene sıkacağım. Kaçtı be. Arkadan geldi. Ah be. Oraya pusmuştuk. Ya da şuraya çıkacağız. Şuradan arkadaşlar yavaş yavaş. Şurada geleni indir. Şurada biri daha vardı. Ah, arkamızda geldi. Ah be. Yenilmek istemiyorum. Evet, aldık onu. Bu sekiyor ya. Şurada bir kişi doğdu. Aldı bizimki. Şurada biri daha gelmiş. Onlara nefes aldırmıyoruz arkadaşlar.
Ah be. Bunlara güzel bir bak yapmıştık arkadaşlar. Araya saklanmış ya. İnternetimiz dondu. Şimdi lan bu bize gelmiş şuraya pusuyor ya. Ben de ortak arkadaşım aldı. Hop şurada da biri var. Şurada. Çömelirsek fazla hızlı vuramıyor diye. Şuradan bu sefer de buradan gidelim. İkisini aldı. Şuradan. Gel, gel bakalım. Ah be. Buradan bir pompalıyla oynayacağım ya. Bir adam görsem kafadan alacağım. Evet. Birisini aldık. Niye zıplıyor bu ya? Şuradan. Bunları hızlı. Ah be. Aldı beni, gördünüz mü? Şuradan aralardan gidek, belki görmezler. O hemen burada doğacak. Bak şurada arkadaş. Niye ölmüyor ya? Hemen şuradakini aldı beni. Şuradan. Şurada. Ha, ölmüş o. Aldı bizi lan. Şurada bir kişi var.
Belki bizden biri. Onlar da bize doğru gelmeye başladı arkadaşlar. Birini aldık. İki kişi. Kaçtı. Şuradan. Evet, ikisini de ben aldım. İkili combo çektik arkadaşlar. Hani doğmadılar. İkisi de doğdu. Aldı beni. Arkadaşlar gördünüz mü ikili komboyu? Şuradalar ya. Hepsi. Tam kaçıyordum, aldı. Bu sefer tavanda doğduk. Şuradan hemen. Bam bam bam. Birini aldık da arkadaşlar. Onu alamadık. O birini aldı. Ben sıkamadım ya. Evet arkadaşlar, yendik. Bakalım. on altı leş yapmışım. Herhalde. Evet, evet arkadaşlar, bugün e, bu kadardı. E, videomu beğendiyseniz like atmayı, video e, kanalıma da abone olursanız sevinirim. E, hadi görüşürüz.